Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar sizlerleyiz. Kıymetli dostlar, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Değerli izleyenler, Pakistan'da çatışma çıktı ve bombalı saldırı düzenlendi. kırk iki Pakistan askeri öldü. Pakistan'ın Hayber, Pahtunhva ve Belucistan eyaletlerinde teröristlerin düzenlediği bombalı saldırıda ve çıkan çatışmada kırk iki asker hayatını kaybetti. Çok sayıda terörist etkisiz hale getirildi. Öte yandan İran sınırından fırlatılan füzelerin de can kaybına sebebiyet verdiği ve yaralılara sebep olduğu açıklandı. Pakistan Ordusu Halkla İlişkiler Birimi tarafından yapılan açıklamaya göre Belucistan'ın Turbat bölgesinde güvenlik güçleri teröristlerin bulunduğu bir yere baskın düzenledi. Çıkan çatışmada on bir asker hayatını kaybetti, çok sayıda terörist etkisiz hale getirildi. Hayber Pakhtunhva'nın Lakki Marvat bölgesinde ise teröristlerin yola döşediği patlayıcının infilak etmesi sonucu otuz bir asker yaşamını yitirdi. Her iki saldırıda yaşamını yitirenlerin sayısının kırk iki olduğu bilgisi paylaşıldı. I S P R'nin açıklamasına göre her iki olayda da teröristlerin hangi örgüte mensup olduğuna dair bir bilgiye yer verilmedi. Bajaur bölgesinde bugün devriyedeki polis aracının geçişi sırasında yol kenarına yerleştirilen bombanın infilak etmesi sonucu iki polis ölmüştü. Pakistan Başbakanlığında İran tarafından fırlatılan füzelerle alakalı soruşturma ve ikili görüşmelerin başlatıldığı, ülke içerisinde geniş çaplı operasyonun düğmesine basıldığı bilgisi paylaşıldı. Değerli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.